Bugün vatan bizden razı olacak. Nefer şehit, ordu gazi olacak, diyordu Mustafa Kemal. Ben lise yıllarındayken dedim ki ben öğretmen olacağım. Yani ortaokul, ilkokul değil, tam oturmamış ama lise yıllarındayken ben öğretmen olacağım. Ben öğretmen olmalıyım. Bu sıralarda olmalıyım. Bu okulda olmalıyım. Bu tebeşiri her zaman böyle genizlerimde hissetmeliyim. O kokuyu almalıyım. Öğretmenlerimi çok çok seviyordum. Özellikle edebiyat öğretmenim vardı. Hasan Hüseyin Kırgezer. Ellerinden öperim. Çok çok seviyordum. Ben dedim ki ben öğretmen olacağım. A'sı, B'si, C'si yoktu, öğretmen olmalıydım. Öğrencilerimde akademik başarı tabii ki çok önemli. Çok iyi olsunlar istiyorum. Ama ondan önce hepsinin iyi insan olmasını istiyorum. Karakteri düzgün insanlar olmalarını istiyorum. Yani nerede nasıl konuşmaları gerektiğini, nasıl davranmaları gerektiğini bilmelerini istiyorum. Toplum içerisinde kendilerini saydırmalarını, kendilerini sevdirmelerini, kimlikleriyle saygı duyulacak insanlar olmalarını istiyorum. Ve o yönde de mücadele ediyorum. Hem velilerle teker teker görüşmeye çalışarak, hem velilerimle görüşerek, hem öğrencilerimle görüşerek, yani o bağı kurmaya çalışıyorum açıkçası. Evet, iyi birey olmalarını istiyorum, ahlaklı birey olmalarını istiyorum. Yani bir toplumda ahlak çökmüşse, bir toplumda iyilik çökmüşse o toplumdan hiçbir şey bekleyemezsiniz. Yani doktor iyi değilse, öğretmen iyi değilse, mühendis iyi değilse, ahlaklı değilse orada doktorluk mesleğinden bahsedebilir miyiz? Ya da mühendislik mesleğinden bahsedebilir miyiz? Ya da vesaire diğer mesleklerden. Yani hepsinin temelinde aslında iyi insan olmak var. Ben bu doğrultuda evlatlarımı yetiştirmek istiyorum. Bu doğrultuda ilerlesinler, yollarını açsınlar, ufuklarını açsınlar istiyorum. Başladık. Sınıfta az kişi vardı ama biz dersimizi işledik. Koşuk, Sagu, İslamiyet öncesi Türk şiirinin genel özelliklerinden bahsettik. Şiir konusunda da İslamiyet öncesi Türk şiiriyle başlayacağız demiştik arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk şiiri Bu şiir arkadaşlar koşuklar değil mi? Koşuklar ve başka sagular ve kişileştirme ve mübalağa sanatları kullanılırdı. Bu şiirleri söyleyene ne denirdi? Hangi isimler verilirdi bu şairlere? Özlem, kahramanlık, yiğitlik ve ölüm gibi temalar işlenirdi İslamiyet öncesi Türk şiirlerinde. Arkadaşlar, koşuklarda hangi temalar işlenirdi? Hangi temalar? Aşk, özlem. Ben doğuştan dirsekten aşağı kolum yok. Dirsekten aşağı kolum yok. Bir müddet hiç protezsiz yaşadım liseye kadar. Sonra abim en büyük hayaliymiş benim kolumu yaptırmak. Sertip abimi çok seviyorum. Hepsini çok seviyorum. Tabii öz abim. En büyük hayali benim kolumu yaptırmakmış ve gerçekten de fırsatını bulduğu ilk anda benim kolumu yaptırdı. Protez, evde hiç protez kullanmıyorum. Sadece dışarıda görsel olarak zaten herhangi bir etkisi, herhangi bir fonksiyonu yok. Tercih etmediğim için yok. Evde çıkarıyorum. Tüm işlerimi kendim yapıyorum. Evliyim. 3 tane evladım var. Evdeki tüm işlerimi kendim yapıyorum. Evlatlarıma kendim bakıyorum. Bunun dışında iş hayatındayım. Aslında iş demek istemiyorum. Burası benim için iş değil. Bu çok önemli. Bu benim yaşam biçimim. Bu benim kalbim. Evlatlarım, çünkü onlar hepsi benim evladım. Çok seviyorum onları. O yüzden iş demek istemiyorum açıkçası. Bu hayatın içerisinde doğuştan beri böyle olduğum için, böyle doğduğum için, böyle büyüdüğüm için çok eksiklik hissetmedim. Yani özellikle ergenlik yıllarında tabii ki bu eksikliği hissediyorsunuz, utanıyorsunuz, çekiniyorsunuz ama ailem mükemmel bir aileydi. Bana özgüven sonuna kadar beni destekleyerek özgüvenin oluşmasına sebep oldular. Hiçbir zaman sen yapamazsın evladım, dur biz yapalım demediler. Abilerim, ablam, annem, babam vesaire. Hep yapabilirsin, hep yapabilirsin. Bu şekilde ben de ben yapabilirim ya. Ben yapabilirim yola çıktım. Okuldayım mesela, ilkokuldayım. Hep her şeyi yapabilirim. Her şeyi yapabilirim diye giriyorum. Yapamayacağım şeyleri bile yapacağım şeylerle, yapabildiğim şeylerle önüne geçmeye çalışıyorum vesaire. Hep o şekilde geçti. Hep çok başarılıydım. Arkadaşlarıma hep yardım ederdim. Derste desteklerdim. Yani toplum içerisinde de sevilen bir çocuktum, sevilen bir gençtim.
Hiçbir zaman kendi kabuğuma çekilmedim. Yani benim kolum yok, utanayım, ben bunu yapamam. Tam tersi, o kadar zorladım ki kendimi. Her şeyimi, ya bulaşık yıkamaksa bulaşık yıkadım, çamaşır yıkamaksa çamaşır yıkadım, evimi temizledim. Aslında buna yapacak çok insan vardı etrafımda. Annem, ablalarım vesaire ama ben hep kendim yapmak istedim ve yaptım bunları. Yaptıkça yapabiliyorum. Daha çok yaptım, daha çok yaptım. Öyle öyle hayatımı daim ettirdim.